Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kısa bir video çekeceğim. Yanımda arkadaşım var. Neden kısa video olacak? Çünkü hastayım. Neyse 10.000, 14.000 yıldız puanımıza burada Kara Şövalye Jessini alacağız. Karanlık taraf Carl ben sevmedim. O yüzden Kara Şövalye Jessini almayı düşünüyorum. Bence güzel kostüm. Hiç denedim daha doğrusu, biliyorum. Çok güzel kostüm yani kostüm olarak. Bence Jessie'nin en güzel kostümleri de olabilir. Neyse arkadaşlar, uzatmadan direkt alıyorum. Bastım. Evet, geldi. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadar. Evet, sadece bunu almak için bu kadar uğraştım.
Hey, hemen. Denesene.
Tam deniyorum o zaman. Doğru söylüyorsun aslında. Deneyeyim, sonra kapatırız. Bence çok güzel kostüm ama inşallah ilk sevmem. İnternet bu ay bir şey işlemiyor. İşliyor da yani çok güzel değil. Evet, çok güzel vuruyor bence. Lan. Arkadaşlar bu arada galiba yeni Brawl Talk geldi. Gaz karaktermiş Süper Ender.
Oyunda ben gaz gördüm bu arada.
Evet. Arkadaşlar bu arada Sam'ı alanlar için yani kendi kararınız ama ben olsam almazdım. Yani ben size göre söylüyorum. Belki ondan sonraki Brawl Pass daha güzel karakter geldi. Çünkü yani benim için haz etmedi Brawl Talk. Niye bilmiyorum. Ah, ölmedim. Şunun yükünü alayım. Alan. Aha, burada bir takım bitmedi ya. Oğlum ya. Tamam. Çok dalma istersen. Ultin doldu. Ah, geldi.
Attım geri.
Ah.
Şöyle arkadaşını öldürdüm ben onu. Git benim yüklerimi al lütfen.
Maalesef almalıydım yani. Düşman alacaktı.
Evet al.
Aslında almasaydım da olurdu ya. Gale gelmedi ki hiç.
Dikkatli ol çünkü Gale'in takım arkadaşı artık geldi. Evet geldi.
Galiba senle aynı öldü diyor.
Evet. Aynı anda öldük biz. Şimdi git diğer takıma bir bakalım mı?
Ortada Ay seni.
Diğer takımın kaç yükü var acaba?
Gale'de 2'ydik. Lan o kadar çok yükümüz var, sıkıştık.
Yok. Ortaya geçmemiz gerekiyor mutlaka.
Hadi lan aferin koçum ananı.
Mutlaka ortaya. Aferin ya.
Bir şey olmaz.
En azından kupa kazandık.
Derdimiz de oydu. Hadi lan tamam, kısa video olmasın. Tam bir maçta gelelim.
Savaş topu girelim mi istersen?
Ok.
Evet, savaş topu girelim.
Arkadaşlar bu arada Supercell'in Allah razı olsun. Biraz olsun. Yani arkadaşlar bana sonuçta Leon'u sen çıkart. Sen görmediniz. Videodan önce yani videodan nasıl söyleyeyim?
Herhangi bir şekilde gelsin.
Arkadaşlar söyleyemedim. Boş verin. Yani video çekmiyordum. Neyse sabır. Aferin, ultim dolmadı bak.
Ben de ulti kastım.
Benimkisi dolmadı.
Galiba. Öyle bir şey sezdim.
Atsan Allah senin belanı vermesin çünkü insansın sen de. Lan bana atsaydı belki de şimdi goldu.
Sen yaşıyor musun? Hayır, yaşamıyorsun galiba.
Şimdi öldüm.
Hayır ya, hayır. İnternet çok kasıyor arkadaşlar.
Evet çok berbat. İnşallah gol yemeyiz.
Sende kasıyor mu?
Evet ben de çok berbat. Lan hiç eksi yemek istemiyorum. Ya sen de seçseydin keşke. Öyle internetim ben.
Ben kaledeyim ya. Şöyle belli olmayan takımlara
Lan Allah senin belanı versin ya da pem. Lan oğlum o atsaydın orada topu bana. Bu arada bizim pemliyim.
Evet, ben sana paslayacağım. Dikkatli ol lütfen. O pem almasın çünkü ya oynamıyorsun.
Ya Sugi çok kanser karakteri.
Hayır. Ben de sevmiyorum ya. Yapışıyor falan insana mermileri.
İnşallah gideceğim.
Top sanki o taraftan geliyor, ben kaledeyim.
Hadi ya.
Pem niye kalede duruyor? Gerçekten sorguluyorum şu an bunu.
Bence oyna. Bence oyna ya. Sen kalede olursan gelecekler içine kadar. Bence yenileceğiz.
Bence de yenileceğiz. Çünkü gol atamıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu Pem'e verirsen gerçekten gerizekalı bir şekilde oynadığını seziyorum ya.
O mal pem vermeseydim keşke.
Hayır, Pem'e gerizekalı demiyorum eğer izliyorsa buradan. Oynayışın da kötü değil ama lütfen bize pasla arada yani. Çok teşekkür ederim yani.
İnşallah attınız.
Atamadım ya. Ben gerizekalı oynadım, şaka yapmıyorum.
Yani 30 saniye yeniliriz. Boş ver, bir şey olmaz. Bir türlü eksiden çıkarım.
Ben bu arada Mortis'i öldürdüm. Her türlü gol atmak istiyorum.
Bir şey olmaz ya.
Atamıyorum ya, cidden diyorum herkes. Birimize ben artık arkadaşlar Mortis'ini buyum. Bunu kabul ediyorum. Evet.
Evet, Sugi 2 ve 76 canlı öldürmedim. Bir şey olmaz. Savaş topunu kim dediyse akıllı neyse. Şaka yaptım, şaka. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Konuşamıyorum biraz hastalandığım için. Tam rahat video gelmiyor ama söz hastalığım geçsin, güzel videolar gelecek. Neyse oldu. Bay bay arkadaşlar. Video bu kadar. Sen de.
Bye bye.